Herkese merhaba. Bugün Van Bahçesaray'da pikniğe gittik. Pikniğe gittiğimiz yer Mis Çayı'nın çıktığı mağaranın aşağısında sol tarafta çok güzel ağaçlık, yemyeşil bir yer ve tamamen ücretsiz.
Yağmur yağar taş üstüne, ince kalem kaş üstüne, selam gelir baş üstüne.
İsteyen her şekilde gidebilir, temiz kalmak şartıyla.
Vay dili dili, kuş dili dili, Mevlam kulu sevdim seni.
Güzel bir kahvaltı yaptık. Ardından suyun sesini dinleye dinleye güzelce oturduk, yattık, uzandık, işlerimizi yaptık.
Vay dili dili, kuş dili dili vay.
Sonra sıra mangala geldi. Güzel bir mangal yaptık. Tabii soslu ekmeklerimizi de unutmadan.
Vay dili dili, kuş dili dili, Mevlam kulu sevdim seni.
Ardından meşhur siyah çaydanlığımız ateşin üzerinde güzel bir çay yaptık ve akşama doğru geri döndük.
Vay dili dili, kuş dili dili vay. Yağmur yağar oradan buradan, üstümüze ipek yorgan. Seveceksen işte buradan. Vay dili dili, kuş dili dili, Mevlam kulu sevdim seni. Vay dili dili, kuş dili dili vay. Vay dili dili, kuş dili dili, Mevlam kulu sevdim seni. Vay dili dili, kuş dili dili vay.